Selamünaleyküm arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz diyorum. Sizleri güler yüzle karşılamak istedim. Bazen böyle suratım asık gibi oluyor. Ben de kendi kendime diyorum ki aslında sen çok güler yüzlüsün, çok enerjiksin ama neden gülmüyorsun diye videolarımda kendimi eleştiriyorum. Ee, aslında yemek yapmayı da çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum. E, mutfağımı, evimi de seviyorum. O yüzden bugün sizler de böyle güler yüzlü bir şekilde evinizde, çocuğunuza, eşinize, ailenize, misafirlerinize gülerek, hoş sohbet, muhabbetle diyerek bir yemek hazırlamanızı diliyorum. Ve ben de bugün hazırlayacağım yemeği sizlerle paylaşmak istedim. Ne pişireyim diye düşündüm. Dolapta bir tane küçük göğsüm vardı, tavuk göğsüm. Bir tane de budum vardı, tavuk budu. Ondan sizlere saçla güzel bir tavuk sote yapmak istedim. Yanında güzel bir pilav, bir çorba yapabilirsiniz, bir cacık yapabilirsiniz. Bu şekilde bir yemek yapmak istedim. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi diyorum ki hadi gelin malzemelerimizi gösterelim. Her gün yüzünüzden gülücükler, gülümsemeler eksik olmasın diyerek yemek malzemelerimi sizlere göstermek istiyorum. Sevgili arkadaşlarım, ben önceden şöyle tavuğumu hazırladım. Şurada şöyle bir sacım var. Şöyle tavuğum yine sulanmış, çok güzel bir şekilde süzdüm ama yine suyunu şöyle bir almak istiyorum. Daha sonra tavamın içerisine tavuğumu bir güzel alıyorum ve şöyle ocağıma bırakıyorum. Şimdi ocağımın altı yanarken yakacağım. Tavuğum olurken de ben size şurada şöyle hemencik şöyle göstereyim tavuğu ocağımıza aldığımızı. Şu şekilde. Evet. Şöyle yapalım daha yakından. Şimdi tavuğumuzun altını yaktık. Burada olurken de sotelenirken şöyle yapalım. Ben buna hiç su falan bırakmadım. Biraz tavukları iri doğradım. Şöyle saçla bir güzel, hiç yağ hiçbir şey koymadan kısık ateşte suyunu çekene kadar bu şekilde pişireceğim. Bunlar burada pişerken de ben hemen soğanımı, domatesimi ve biberlerimi doğrayacağım. Evet, şimdi şu anda tavuklarım sotelenmeye devam ederken şöyle bir karıştıralım. Ben hemen bu arada içerisine şöyle bir tane yeşil kapri biberim var. Onu doğramak istiyorum.
Gerçekten çok güzel bir lezzet. Yani siz bunu kemiksiz, e, sadece şeyden de yapabilirsiniz, göğüsten, buttan fark etmez. Ama ben bunu bugün kemikli göğsüm ve butum vardı. Onları güzel doğradım. Biraz iri iri tavaya aldım. Bir taraftan da böyle çevirelim bunları. Şurada bir sıkıntı oluşmuş da oturmadı herhalde. Böyle yapalım. Hatta bir kapak kapatalım lan. Evet, ağzını kapağı kapattık. Şimdi bu arada o kaynar pişerken de ben kırmızı ve yeşil kapya biberlerimi ince ince arkadaşlar doğradım. Jülyen şeklinde. Şöyle yapalım. Şuradaki tabağımıza alalım. Aynı şekilde soğanımı da küçük küçük değil, jülyen şeklinde tekrar yine şöyle. Bakın bunu da böyle aynen o şekilde doğradım. Diğer soğanımın ikiye böldüm. Yani bir tane soğan, bir tane yeşil kapya biber, bir tane e, yeşil biber, kırmızı biber derken birer tane arkadaşlar, çok fazla değil. Zaten görüyorsunuz ne koyduğumu. Şunu atalım. İçerisi için bir kaşık domates ve biber salçam karışık. Şimdi şöyle dört beş tane de sarımsağım var. Ben bunları ayıklamıştım birkaç tanesini önceden. Onları da şöyle yapalım. dört diş de sarımsak bırakıyorum. İçerisi için de kendi bahçemden yetiştirdiğim şöyle küçük çeri domateslerim var. Şöyle beş altı tane, on tane diyelim. Küçük, çok minnak oldukları için siz kendi zevkinize göre bırakabilirsiniz. Ben daha sonra üzerine bunları şöyle bir kaşık biber salçam var. Şöyle yakından bir alalım. Şurayı bir toparlayalım. Hepsini şöyle tahtamın üzerine alalım. Şu şekilde üzerine salçamı da bırakayım. Tabağımızı bir köşeye aldıktan sonra şöyle yine göstermek istiyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı pul biberi, bir tatlı kaşığı kekik, bir tatlı kaşığı tuz bırakıyorum. Daha sonra içerisi, üzeri için şöyle yapalım.
Bir, iki, iki yemek kaşığı dolu dolu yağımızı bıraktık. Şimdi bunlar tabağımızda beklerken biz şöyle bunu bir güzel daha karıştıralım. Şöyle yapalım iyice tamamen suyunu çekene kadar tavuklarımızın güzel suyunu çekmesi gerekiyor. Şimdi tavuklarımızın altını kıs-, altını kısalım. Bir on on beş dakika tavuklarımızı iyice on dakika pişmeye bırakalım. Şimdi tavuklarımızı pişmeye bırakalım arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Ee, tavuğumuzun şöyle biraz karıştıralım. Sulandı. Bu suyunu biraz çekmesi lazım. Altını harlı ateşe açalım. Şöyle yapalım. Kapağını açtık. Ee, bu arada da arkadaşlar yanına pilav yapmak istiyorum. Güzel bir tereyağlı pilav istiyorum. Ee, pirincimi daha önceden hazırladım. Şöyle tereyağım var. Şurada ocağımızın altını yakalım. Tereyağlı pilavımızı da ocağımıza yağını koyduk. Birazcık da sıvı yağ atalım. Bunun yanında güzel bir pilav. Salata, cacık güzel olur diye düşünüyorum. Bu suyunu biraz çekmesi lazım. Eğer sulu olursa yemeğimiz güzel olmaz. Çünkü sebzeler sulanması gerekiyor. Tavuk, tavuğu ne kadar güzel kavurursanız o kadar mükemmel bir lezzet alırsınız. Şimdi suyu çok az kalınca şöyle yapalım. Duyuyorsunuz sesini. Şimdi ben bu suyundan birazcık pilavımı alacağım ortadaki sudan. Biraz önce hazırladığım domateslerini, soğanlarını hepsini tavuk suyumuzu bir köşeye aldıktan sonra bunları içerisine şöyle boca ediyoruz. Ve hemen ocağımıza alıyoruz. Şu şekilde. Adeta bir renk cümbüş oldu. Harika oldu. Ee, burada da pirinç pilavı, şunu şöyle alalım. Bunu bu tarafa bırakalım. Bütün karışımımızı içerisine boşalttıktan sonra şöyle yapayım. Tavuk sotemizi köşeye alalım. Burada da sevgili arkadaşlar pilavımı yapmaya başlayayım. Pilavım için şu şekilde yarım bar-, çay bardağı arpa şehriyem vardı. İçine boşalttım. Şöyle yapalım. Bu arada da pilavımız, tavuğumuz olurken pilavımızı da yapalım. İçerisine bir kaşık tereyağı.
Birazcık sıvı yağ boşalttıktan sonra şöyle yapalım. Bir güzel karıştıralım. Şimdi bunun tavuğumuzun ağzını şu şekilde kapatalım. Benim de burada bir bardak sıcak suda beklettiğim bir çay bardağı dolusu pirincim var. Onu ıslattığım için bu şekilde doldu, iyice şişti. Bu şekilde de pirincim var. Yanına da güzel bir pilav yapmak istiyorum. Hemen şöyle çabucak hızlı bir şekilde. Bunu da tuzunu atalım. Pilavımızın da tuzunu bıraktıktan sonra şöyle gördüğünüz gibi bir karıştırayım tekrardan tavuğumu. Bu, bu lezzet gerçekten çok lezzetli. Çeri domatesiyle, yeşil biberiyle zaten rengini de görüyorsunuz. Şöyle bir de sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde bir renk oluştu. Şimdi bu şekilde pişmeye bırakalım. Şimdi pirincimizi de güzelce boşalttık. Şöyle güzelce kavuralım. Evet, pilavımızı bir güzel kavurduk. Şöyle yapalım bir bardak su üzerine. Şurada birazcık ayırdığım tavuğun suyundan vardı. Önce onu bırakıyorum. Daha sonra da şöyle bir bardak su bırakıyorum. Suyu tam bir bardak olmadı arkadaşlar. Az daha bırakacağım. Pilavımızın suyunu da bırakıyorum. Ağzını kapatalım. Kaynamaya bırakalım. Şimdi burada da gördüğünüz gibi tavuktaki mükemmel renge bakın. Harika bir renk cümbüşü oldu. Şöyle bir karıştıralım tekrardan. Tavuğumuz olmak üzere, altını da açalım. Pilavımızı da demledik. İkisini de pişmeye bırakalım. Evet, bunlar pişerken de ben mutfağımı toparlayayım.
Tane tane oldu. Pilavımız suyunu çekti. Şimdi altını kapatalım. E, tavuğumuzu da kapattık. E, sunuma hazırlayalım. Evet sevgili takipçilerim, şu şekilde tekrardan gösteriyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi, beğenilerinizi bekliyorum. Mutlaka bu lezzeti deneyin diyorum. Şöyle pilavımı da gösteriyorum. Bakın tane tane olduğunu. Yanında harika bir pilav.